Mimar veya tasarımcı mısınız? Maaşınız yeterli değil mi? Hayalinizdeki işe mi kavuşmak istiyorsunuz? 3. Binyıl Akademi tarafından hazırlamış olduğumuz 324 saatlik mimari tasarım uzmanlığı eğitimimiz sayesinde hayallerinize kavuşmanız artık çok kolay. Üniversitelerde alınan eğitimlerin yetersiz kaldığı kısımda bu açığı kapatmak için Türkiye'de ilk defa hazırlamış olduğumuz eğitim sayesinde alanınızda uzman olacaksınız. Eğitimimiz Türkiye ve dünyada en çok kullanılan programlardan 3dmax, Revit Architecture, Rhino Architecture, SketchUp, Lumion, AutoCAD ve Photoshop programlarıyla gerçek projeler yaparak ilerlemekte. Tasarım ve modellemeye ait kursların tümünde temel seviyeden başlayarak sektöre yönelik gerçek ve sektörel projeler yapmaktayız. Kurs kapsamında yapılan tüm modeller farklı tasarım teknikleri dikkate alınarak gerçekleştirilmektedir. 72 saatlik 3dmax eğitimimiz boyunca iç mekan ve dış mekan tefriş modellemesi yapılacak, V-Ray ile render alma, Photoshop Post Production olmak üzere tüm model teknikleri detaylı bir şekilde anlatılacak ve fotorealistik görüntüler oluşturabileceksiniz. 72 saatlik Revit Architecture ve Structure kursu kapsamında da temel atma ve donat sistemleri oluşturup BIM modellemesi, family oluşturma, güneş ışığı analizi, taşıyıcı sistem elemanlarını tanımlama ve çok katlı yapılarda çalışmayı öğrenecek, yapılan tasarımınızı AutoCAD'e export etmeyi öğreneceksiniz. 60 saatlik Rhino Architecture kursu kapsamında amorf tasarımlar yapabilecek, iç mekan ve dış mekan modelleme metodlarını öğreneceksiniz. Teknik resim konusunda uzman olan programda V-Ray ile render alma ve ışıklandırma konusunda uzman olacaksınız. 36 saatlik SketchUp kursu kapsamında 3 boyutlu modelleme, arazi modellemesi ve 3 boyutlu warehouse kullanımını detaylıca işleyecek. Malzemelerin görüntüsünü, dokularını oluşturma, plugin eklentisi kullanımı ve render alma işlemini görecek ve entegre çalıştığı programlarla çalışma süreçlerini öğreneceksiniz. 24 saatlik Lumion eğitiminde yapmış olduğunuz proje boyunca çevre düzenleme, objeleri çağırma ve düzenleme, render alma ve animasyon konularında uzmanlaşacaksınız. 48 saatlik AutoCAD kurs kapsamında projelerin çizim yöntemleri, ölçülendirmeleri, 2 boyutlu ve 3 boyutlu modelleme teknikleri, parametrik modellerini render alma ve pafta düzenleme konularında uzmanlaşacaksınız. 24 saatlik Photoshop kursunda alınan renderlar doğrultusunda Photoshop programında retouch ve post-production işlemlerini yapıp doğru renklendirme ve ışık ayarlamalarını sağlayarak projelerinizde gerçekçi dokunuşlar yapmanızı sağlıyoruz. 2 ve 3 boyutlu tasarım programlarıyla iç ve dış mekan modellemeleri yapacak, gerçeğe en yakın tasarımlara imza atacaksınız.
Dünyada ve Türkiye'de geçerliliği olan BIM programlarını kullanarak bilgi yönetim sistemine dahil olacaksınız. NURBS modelleme yöntemini kullanarak amorf dizaynlarda uzman olacaksınız. Animasyon ve görselleştirmelerle tasarımınızı sunuma hazır hale getireceksiniz. 3. Binyıl Akademi'den Türkiye standartları üzerinde alacağınız eğitimle kaliteli, tam donanımlı bir mimari tasarımcı olarak mezun olacaksınız. Öğrenmiş olduğunuz programlarla her türlü yapının matematiksel modellemesini yapabilecek aşamaya gelip işinizin profesyoneli olarak kendi yaşam standartlarınızı siz belirleyeceksiniz. 3. Binyıl Akademi'den almış olduğunuz eğitim sayesinde Türkiye'de ve yurt dışı projelerinde imza yapılarda çalışmak ve CV'nizi güçlendirmek, hayalinizdeki işe kavuşmak, rakiplerinizden bir adım önde olmak istiyorsanız 3. Binyıl Akademi'ye bekliyoruz.